Bence ben göstereyim ne yaptığımızı filan.
Aynen. Anam satayım. Pardon. Ben şey yapacağım. Ee, küçük bir tavuk yeri yaptım böyle.
Okey.
Ama çok kötü bir yere yaptım. Sıkıntı yok. Hallederiz.
Bekle, ben şimdi göstermeye başlayayım şöyle.
Okay.
Şimdi biz ne zaman başladık bu hardcore'a?
Hardcore.
Hardcore diyorum. <laughs> S M P'ye. Yanlış söyledim.
Ee, işte yaz tatilinin galiba dört ay önce falan.
İşte dört ay önce başladık. Ee, yani nasıl hile yapmadığımız kanıtlarız şöyle. Ben video bitince Aternos'ta oynama süremizi koyarım. Oradan zaten anlaşılır. Neyse, burada köylüler var. Sürücü kenar.
Ve şu an zaten zaten mod yok ki yani.
Vurma.
Gerçi zaten o da ayarlanıyor da neyse.
Evet evet. Ganimet. Şimdi biz bunları çıkardık. Ondan sonra sadece ben bir tanesini e, zombiye yedirttim bunu. Yani Arda da şunu yedirtti. Onları. Sen tamir yedirttin değil mi?
Aynen. Şu an bana bire satıyor işte.
Aynen, tamam. Bana da işte Servet şu. Şimdi onu hepsini yapacağız. Ya tabii daha orası bitmedi yani, altına da şey yapacağız. Önce şey göstereyim.
Bir de işte e, söylemeyeyim de.
Şimdi aklımdaki plan şu. Bir dakika göstereyim şöyle. Şurayı biz fener de yaptık. Wither'ı da şeye öldürttük. Adı neydi o? End. Ne deniyor oraya ya? End'den çıkış ya, siz anladınız işte, hani o alttaki yer ya.
Ney?
Atladığımız portal işte.
Ha.
Wither'ı orada öldürdük. Yani oradan geldi. Kafaları zaten ganimet üçle kestik. Şimdi buraya full bu dağları keseceğiz. Ondan sonra ben bir şey kullanarak böyle bir dağ modelleyeceğim. Sonra bunu
Hapşıracağım ha. Dur ben sesimi kapatıyorum.
okey. Ondan sonra işte bunları falan buraya dağ yapacağız. Sonra işte bir base falan yaparım. Depolama sistemi. Yani zaten bayağı büyük mesela şuradan başlasa şu üçlü falan depolama sistemi olacak. Buralar daha yani volkan falan bir şeyler yaparım buralara. Tema kar olacak yani.
Gene geldiler ya buraya.
Yok ya, gerek yok, gerek yok. Onları. Bu arada daha yeni yaptık değil mi Raid Farm'ı? Ya çok geçmedi. Bir gün falan, iki gün geçti.
Yani. Ben cuma bitirdik ya.
Aynen. Ondan sonra ya slime farm'ı zaten gerek yok göstermeye.
Raid Farm mantığını anlatayım. Raid Farm'ı şeye koyar ver yani anlayalım. Açıklamaya koyarım. İsteyen bakabilir. Barut var mıydı ya orada?
Orada yok ya. Paylaştırıp bir şey yaptık ya.
Hmm, doğru. Şimdi şu şurada bir huni var. Görüyorsunuz değil mi? Şuradaki hunide. Şuradaki huniye yani ne kadar mesela atıyorum buraya bir stack bir de elli tane eşya koydum. Şimdi bu bir stack elli tane eşya, yani şöyle bir stack altmış dört tane ya, her bir eşya bir saniye olarak kabul ediliyor. Yani bir dakika elli dört saniyede şu şey hareket ediyor. Bu şeyin hareket etmesi de şuna yarıyor. Şimdi biz A F K bırakıyoruz ya. El, yani sağ elimizde de kötü kehanet oluyor. Burada da autoclicker oluyor. Autoclicker buna vururken her, her zaman buna vuracağı için kötü kehaneti işemiyor. Ama bu oynarsa sizin kuru aim'iniz bozuluyor yani. Ee, şeyde şişeyi de yani başka bir tuşa atıyorsunuz. İçme şeyin yani sağ tıkı. Bu bozulduğunda aim'iniz ondan sonra şişeyi içiyor. Ondan sonra vurmaya devam ediyor. Burada slime bloklar orada. Burada beş tane köylü getirdik. Şurada portal açtık. Bayağı uzun sürdü. Yani bayağı değil, bir hafta sürdü. Ben hafta sonları oynuyoruz ya. Ondan sonra beş tane köylü var burada. Ee, köylüler zoomlayayım şöyle. Şurada raid şurada başlıyor. Yani hepsi şurada doğuyor. Ben buna şu zırh askısını vurunca vurayım. Bu böyle havaya kalkıyor. Sonra buradaki şey bunu algılıyor. Buraya işte şey gönderiyor. Sinyal gönderiyor. Ondan sonra bunlar buradan düşüyor. Orada da orada tozlaşmış kar var. Çünkü e, tam buraya düştüklerinde normalde ölüyorlar. Ama tozlaşmış kar sayesinde şu an düş yani ölmemiş oluyorlar. Buraya düştükten sonra ben yine vuruyorum. Bunlar suya düşüyor. Suya düştükten sonra zaten e, kılıçta şey var. Süpürücü kenar var. Bunlara tek atıyor. Yani hem Vexler yani şey yapmıyor, adı neydi, çıkmıyor. Hem bir de bayağı hızlı. Direkt düş, düştükleri için öbür raid farmından bayağı daha hızlı. Daha iyi yani. Ondan sonra neyse ya, bu kadar ya. Aslında bak bu da cidden çok güzel yani. Ama biraz yani şey var, işi var. Ne bileyim yani kırsak bayağı bayağı güzel durur. <laughs> Neyse o zaman kırmaya başlayalım. on x hızlandırılmış.
Aynen.
Devam ki.
Evet, bitirdik. Abi şöyle kendime. Vay. Şöyle göstereyim hatta.
Uy, T L.
Uy, bitirdik bitirdik bitirdik. Bitirdik bitirdik bitirdik. Bakın. Yani cidden. Ama daha tabii hiçbir şey bu ya. Şuraları falan da kıracağım ve buradan daha yapmam için daha çok şey lazım. Şimdiki hedefimiz ipeksi dokunuş çıkartacağım. Sonra şurada gördüğünüz bütün e, topraklar var ya, bunların hepsini kırıp düz taş, yani eritilmiş kırık taşla değiştireceğim. Sen iksir tezgahını neyle yaptın? Ha var.
Bir tane Blaze Rod lazım.
Tamam, yaptım yaptım. Altın elma varmış bir tane.
Var herhalde. Görem.
Şunları da şey. İler bazen sadece birlikte olduğunda bize hızlı alıyor şeyi işi, değil mi? Mesela o niye?
Aynen.
Bulamadım hiçbir yerde. Ya bir sebebi vardır illa da. Öyle baş. Ben yanlış değilsem mayalı örümcek gözü diye biliyorum. Ondan sonra en sonunda barut koyacağım. Yine koyayım bir tane daha buraya. Bu yapsın bunları şey. Ben direkt keseyim burayı, olduğunca size göstereyim. Tamam, oldu. Tamam. Dönüştürüyorum ben bunu. Neyse burayı da keserim ben. Dönüşünce zaten uyuyacağım. Al dönüştü. Aa, direkt creeper var lan. Varmış burada. Okey, çıkarttım. <laughs> Lan.
Ya üstümde var da bir dakika pişirmem lazım.
Okey. Pişti. Nasıl yapacağız? Herhalde yani. Yani direkt çok uzun süre.
Ama mesela ipeksi dokunuşun av-, e, dezavantajı neydi? Unuttum. Ne yapıyordu yani?
Ya işte normal şeyleri falan kıramıyorsun ya. Yani mesela elmas falan kazıyorsun.
O, o zaman ben çıkartayım.
Hem şey veriyor.
Nasıl, ne?
Yani şey veriyor ya. Ay, elmasdan kazmayız da böyle ne bileyim hani şey veriyor direkt. Hani nasıl söyleyeyim? Elmas kazınca elmas veriyor ya normalde direkt. Bununla pişmiş, pişmemiş halini veriyor.
Ha doğru. Tamam ya, ben zaten elmas kazmaya basacağım bunu şimdilik. Yani normal elmas kazma yapacağım.
bir, iki, üç, dört,
Buna basacağım, yok zaten.
beş, altı.
Tamam aldı. Şimdi çıkartayım bunu. Bu arada aldı ha lan. Almaz diye düşünmüştüm ama.
Bırakmasını
Okey şimdi. Aa, almıyor lan. Abi.
altı. I Q'm yetmiyor. Dolduruyor.
Bakarak çok zor.
Tak. Da buraya.
Keskinlik beş çıktı.
Oha kaç?
otuz yedi zümrüt. Ama bende indirimli fiyatı normalde altmış iki.
Ha, tamam yine biraz fazla.
Ama işte bana da şu an gerek yok ya, çıkartırız zaten ya.
Gene yanlış yaptım.
Köylü getirdik yine de almıyor lan.
beş olacak. Tamam, burası bir arkada. Tamam tık tık tık.
Çıktı. Çıktı. <laughs> Çıktı çıktı.
İki saattir, e, iki saattir yapıyorum.
İpeksi dokunuş çıktı.
İki saattir deniyorum.
Bir bak.
<laughs>
<laughs> Bir saatte bak, en az bir saat ya da iki saat. Çünkü normal koyup kırdım da hemen almıyor tabii. Böyle bir dakika falan bekliyorum bak. Bir dakika sayıyorum işinden ya da telefondan bakıyorum zaten, arkada şeyler izledim. Böyle her seferinde baktım neredeyse, hatta bir, bir saat oldu yani yüksek ihtimal. Abi çıktı, sonunda alıyorum. Vallahi hayırlı olsun. Yani sırf ipeksi dokunuş için yani. Sırf bunun için de. Noktaları koydum. Okey bastım ipeksi, ipek, ike, ipeksi dokunuşu söyleyelim lan. Şöyle gidelim mi? Bu ipeksi dokunuş şeyden aldım. O mesela biz normal taşla değişmeyeceğiz. Şimdi şunu kırdık. Böyle geliyor ya normal taş. O taşı almam lazım işte, o yüzden ipeksi dokunuş koydum.
Bakın şimdi şura, şu toprakları full kıracağım çünkü çok kötü duruyor. Bir de daha izlenim vermiyor. Şunların hepsini kıracağım.
Ha.
Bunların hepsini de şurada görünenler falan.
Sen...
Hepsini oradaki taşla değiştireceğim. Hani o düz taşla. Daha böyle davası verir.
Tamam tamam.
<laughs> Neyse. Hadi görüşürüz ya, zaten yapacağım. Hadi bay bay.